Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte makarnadan cips yapacağız. Çok değişik bir video ile karşınızdayız kardeşimle birlikte. Ee, e, ufak tefek teknik sorunlar oluştu. O yüzden e, makarnanın yapımını size anlatacağım. Bir ilk bir dak bir iki dakikasını falan silmiş video. Biz çekmiştik, silmiş. O yüzden yeniden başladım. Olsun, bir şey olmaz. Ben size malzemelerimizi söyleyeyim. Bir dakika bekleyin. Evet, malzemelerimizi söyleyeyim. Ee, yüzde su bardağının yüzde yetmiş beşi kadar nişasta, bir su bardağı un ve makarna. Makarna isteğe bağlı. İsteğe bağlı makarna, normal makarna yapıyormuş gibi koyuyorsunuz makarnaları. Şöyle normal makarna yapıyormuş gibi. Ben ilk önce suyumu kaynattım. Sonra e, suyumu kaynattığım için e, bir beş on dakika su kaynadı. Sonra makarnayı koydum içine. Bir on on beş dakikadır makarnam kaynıyor. Bunu zaten herkes biliyor. Makarnamı iyice kaynattım. Şimdi bu makarnayı şey yapacağız. Ee, nerede o? Heh. Bu değil de dur. Bir dakika arkadaşlar. Makarnayı bunun içine dökeceğiz. Delikli kaba. Sonra bütün sularını şuradan şey yapacağız. Sonra şoklayacağız soğuk suyla. Ben şunu şuraya boşaltayım. Bunun içinde önceden yaptığımız şey vardı. Makarna vardı. Bunu buraya boşalttım. Tamam, boşaldı. Şimdi bunu kaldırayım ben. Evet. Şimdi gelin birlikte makarnamızın suyunu süzelim. Evet. Geliyorum. Oo, tencere çok ısınmış. Havluyu tutarım. Havlumuzu alalım. Şöyle tutalım. Ay, yakmayalım havluları bir de. Bir yandan da kahve pişiyor arkadaşlar ocakta. Aa, ben bunu söndürmedim mi? Ha, söndüreyim. Kısık ateşte, kısık ateşte yapmıştım en son. Söndüreyim.
Evet, tenceremi aldım. Buharlar çıkıyor şöyle buharlı buharlı. Şimdi tenceremdeki e, makarnayı buna boşaltacağım. Şöyle görün siz de. Bunları aldım. Şöyle tenceremi tuttum. İçindeki kaşığı çıkarayım. Evet, tenceremdeki suyu lavaboda suyla beraber dökelim. Makarnalarımız da suyla birlikte düşüyor zaten. Evet. Bunu yaptık. Şimdi arkadaşlar makarnalarımızı soğuk suda şoklayacağız biraz. Soğuk suda şoklayalım şöyle. İyice her yerine soğuk su geldiğinden emin olalım. Biraz tutalım soğuk suda. Bunları soğuk suda tuttum. Şimdi kapattım çeşmeyi. Burada iyice bunun suyunun akmasını bekleyeceğiz. İyice suyu aksın. Şöyle yapalım. Çünkü bize bu kuru lazım. Burada suyu aksın, bunu bekleteyim ben. O sırada da şey yapalım sizinle birlikte. Ellerimi de kurulayım. Yapım aşamasını göstereceğim size zaten. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ben şunları şuraya koyayım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tepsiye e, altını açayım şöyle. Normal kahve tepsisine iki kat pet, kağıt havlu, kağıt peçete mi denir? Ne denir buna işte serdim. Şimdi ise şuraya koyduğum bunları buraya yavaş yavaş kaşıkla alacağım ve şöyle kaşıkla dağıta dağıta koyuyorum. Üst üste gelmemesine özen gösterin. İyice kurulanması lazım çünkü. Ya ben bunları şey yapayım ya. İyice suları da aksın diye şöyle şu tahta kaşığı bırakalım da şununla alacağım arkadaşlar. Delikli şeyle iyice suyunu akıttım. Buraya döktüm. İyice suyunu akıttım. Buraya döktüm. İyice akıttım, döktüm. Şimdi çok fazla koymadan bunun üstüne de kağıt peçeteyle yapacağım.
Şöyle kağıt peçete aldım. Göstereyim size de. Şöyle bununla üstünden şöyle şöyle kurulayacağız. İyice nemini alacağız yani. Nemini alalım şöyle. Şöyle makarnalarımızın nemini alalım. Üst üste çıkmasınlar. İyice nemini al alıyorum. Ay konuşamadım. Şöyle ben bunları yapayım. İyice nemini alayım şunların. Arada sırada kaldırın. Şöyle tek tek bastıra bastıra nemlerini alalım. Nem derken yani ıslaklıklarını alalım. Ne kadar kuru olursa cipsimizi yaparken birbirine yapışmazlar. Bunları şöyle, ben bunları kurulayım, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben burada size bunları kurulurken e, bir e, bilgi vereceğim. Önemli bir bilgi. E, kağıt peçeteler iki üç turda bir kağıt peçete çok ıslanıyor ve değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Kağıt israfı olmasın diye ben tertemiz bir havlu aldım. Şöyle havlu tertemiz, yeni yıkanmış. Bununla şöyle üstüne örtüyorum, böyle kuruluyorum. Her birine şöyle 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 yapıyorum. Bunların iyice ıslaklığını aldığım zaman bunları şöyle telli süzgecin içine koyuyorum. Ben bu işlemin hepsi için yapayım. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Bu son turum. Bunu da boşalttım mı telli, e, telli süzgecime bitecek. Şöyle kaldırayım. Bunu altındakini şöyle çekelim. Şöyle bunlar tepsimize düşsün. Burada bunu kağıt havlumuzu çöpe atalım. Sonra bunları bir de şöyle dağıtalım. Tek sıra halinde. Bunları dağıttığımızda şöyle bir daha kurulayacağım.
İyice bunları, ha, biri arıyor, bir dakika. Hı. İyice bunları kurulayacağım. Kurulandı herhalde. Biraz daha kurulayım ben. Ne kadar çok kurularsak o kadar çok birbirine yapışmazlar. Hatta bunları bir tur daha mı kurulasam diyorum. Yani ben bilgiyi a, alacağım yerde, ay bilgiyi aldığım yerde, bunun bilgisini aldığım yerde şey yapıyorum. Öyle söylüyordu. Bunları iyice şöyle kuruladım. Şimdi bunu buraya seriyorum. Şunları bir kere daha havlunun üstünde, temiz havlunun üstünde bir daha kuruluyorum. Böyle altı üstü falan iyice kupkuru olması lazım bunların. İyice kurulayalım. İyice kuruladıktan sonra şu camdan da çok ses geliyor ya. Heh. Tamam. Bunları kuruladım. Şimdi bunu alalım şöyle. Bunu ben şuraya koyayım. Bu kuru olan havluyla hepsini birden koydum buraya. Hepsini şöyle iyice iyice aralarına aralarına her yerinin kuru olması lazım arkadaşlar. Düşenler var arada sırada. Onları da şey yapabiliriz. Bir tane tattım arkadaşlar. O kadar çalışmanın yanında bir tane tadalım. Gelelim. Arkadaşlar videonun başında hatırlıyorsunuz. Kardeşim ikimizin kanalı olduğunu söylemiştim. Evet arkadaşlar. Bakalım. Bunları iyice yaptık. Havlularımızı kenara koyalım.
Evet.
Elimi yıkayayım şurada ben.
Çok güzel olacağına inanıyorum ben. Bence tadı mükemmel olacak.
Evet arkadaşlar. Burada ee, şey yapalım. Bunları şu telli telli kovamıza, süzgeç mi denir, kova mı denir işte. Ona koyuyoruz. Hepsini kenarlara döktüm biraz, farkındayım onun.
Ben de onları buraya koyayım mı?
Tamam. Topla sen kenardakileri.
Evet.
Hı.
Tamam.
Bunları iyice. Şimdi arkadaşlar Elif sen bununla e, git şu fincanı çek oradan. Fin- masaya koy onları. Hayır, onları değil, onları. Diğerlerini masaya koy.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam, koyuyorum abicim.
Koy masaya onları. Şunu da ben alayım oradan.
Kalsın.
Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz son aşamalardan birine.
Bunları da ben yapıyorum.
Kaşığı al eline.
Tamam. Aldım. Arkadaşlar bunları ben yapacağıma söz verdim.
Aa Elif, bunu biz şurada yapacaktık değil mi?
Aa evet. Buraları kirletmemeliyiz. Hemen gidip e, şeyin oraya, çeşmenin orada yapacağız bunları. Ne dökeceğiz?
Hmm. Gel bakalım.
Sen videoya ben şey alırım.
Ben videoyu sabitleyecek bir yer bulamıyorum şu anda. Heh, buraya sabitliyorum. Evet Elifciğim. Koy bunları buraya. İlk önce bana un ver birazcık. Ben de bir tane kaşık alayım. Bir dakika. Bunların birazcık un dök Elifciğim. Un dök.
Böyle. Ay.
Dök.
Eyvah.
Dök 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 dök. Biraz daha dök bana. Elifciğim dışarıya dökmeden.
Tamam.
İstersen sen bardağı al eline.
Evet.
<laughs> Bardakla dök istersen. Yavaş yavaş dök. Yavaş yavaş. Dök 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 dök. Yavaş yavaş dök. Yavaş yavaş. Dök dök. Tamam, dur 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 dur.
Zaten bitti ki bardak arkadaşlar. Bakın hepsini döktüm.
Silkele onları.
Nasıl silkeleyeceğim? Tamamdır.
Arkadaşlar hepsine, makarnalarımızın hepsi bembeyaz olacak. Onları da şöyle istersen eline al diyecektim de. Şimdi bunu koyalım kenarıya. Unumuzu koyduk. Şimdi nişastamızı koyacağız. Nişastayı da dökelim yavaş yavaş. İlk önce bir yarısını döktüm. Bir yarısı duruyor. Hepsini birden dökünce çünkü almıyor. Şöyle bakın. Birbirine yapışmıyor. Yaptığımız şeyler şöyle oynamıyorsa fıkır fıkır sallayınca e, tam kurulayamamışsınızdır demektir. Oradan anlıyoruz ki çok güzel iyi kurulamamız gerektiğini. Nişastamızdan birazcık daha koyalım. Bunu da şöyle yapalım. Kaşıklarımızı şuraya koyabiliriz. Bunlar da zaten bulaşık oldu. Arkadaşlar bunu iyice şey yapıyoruz. Ben size göstereceğim bitince.
Hı. Bakın hepsi bembeyaz oldu. Şimdi bunu kuru bir yere alayım ben.
Ben de şunu şöyle sileyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unlu, nişastalı karışık bir tarifimiz oldu. Şimdi gelelim ikinci işe. Bunun için bizim bir adet oyuk tavayı koyduk ocağımıza. Ocağımıza koyduk. Elif, şu şeyi ben alabilir miyim iki dakikalığına? Hı. Ocağımıza koyduk tavamızı. Ben sıvı yağ kullanacağım. Sıvı yağdan döküyoruz. İyice döküyoruz. Bütün tavamızı alacak şekilde. Bütün tavayı alsın sıvı yağ. Biraz dökeceğim. Cips bildiğiniz gibi yağlı olur. Biraz daha dökeyim. Tamam. Sıvı yağımızı döktük. Şimdi açalım ocağımızı. Evet arkadaşlar. Bir de size burada çok güzel bir taktik vereceğim. En başta demiştim size kızgın yağda pişmesi e, gerekli diye. Yağımızın kızgınlaşıp kızgınlaşmadığını öğrenmek için tahta kaşığı alıyoruz. Tahta kaşığı aldık. Böyle birazcık başını soktuğumuzda tahta kaşığın etrafı cos diye coslaması lazımdı. Daha bakın olmamış. Bu bir beş altı dakika herhalde pişecek. Daha süresi var çünkü. Bunu bir kenara koyalım.
Arkadaşlar bizimki aynen bunun gibi olacak.
Bunun gibi olması için yuvarlak olması lazım. Bu normal market cipsi arkadaşlar. Bizimkiler, ay hıçkırık tuttu beni. Bizimkiler yuvarlak makarna olmadığı için biz de bu makarna kullandık. Yuvarlağa benzeyen kelebek makarnalar var. Onlardan da kullanabilirsiniz siz. Yağımız iyice kızgınlaşsın. Sonra ben size dönerim. Evet arkadaşlar. Bir iki üç dakika, ay üç dört dakikadır bekliyorum. Size söylediğim yöntem var ya, o işte küçük küçük oluyor. Bakın. Bakın etrafına. Gördünüz mü? Etrafında cosluyor. Görüyor musunuz? Bu demek oluyor ki yağımız kızdı. Altını kısabilirim yağımın. Altını çok açmayalım. Biraz kısayım. Hı, tamam. Kıstık. Şimdi şunu alalım. Şöyle. Buradan alalım.
Kızgın yağımıza koyalım. Kızgın yağımızda pişsinler. Elif birazcık uzaklaş. Gerçi patlamaz da.
Evet ama patlama şeyi olabilir yani bir küçüğü. Bir küçüğü dediğim her tarafımıza sıçrayabilir.
Şöyle. Hmm. Bakın bunları koydum. Bunların rengi böyle koyulaşana kadar pişecek burada. Biraz daha koyayım hatta.
İyice pişsinler değil mi?
Baloncuk çıkıyor üstlerinden. O beni çok şaşırttı.
Evet, niye baloncuk çıkıyor ki? Yani.
Patates kızartması gibi bunları da kızgın yağda yapacağız.
Evet, evet, evet.
Anneleriniz babalarınız nasıl patates kızartıyorsa siz de onlar gibi burada. Tabii küçükseniz yapmayın.
Şunu biraz çeksek mi?
Ben e, Elif Elif'e mesela, Elif gel. Elif görünmüyorsun. <laughs> Elif'e mesela yaptırmıyorum bu işlemi çünkü o daha küçük, yedi yaşında.
Yedi.
Ocak, ateş ve kızgın yağ oynanmaz. Bakın yavaş yavaş oluyorlar. Böyle. Yavaş yavaş. Kızgın kızgın pişiyorlar burada bunlar arkadaşlar. Bunları iyice pişirelim. Ben bunların hepsini pişireyim. Son elde size gösteririm. Evet arkadaşlar, ilk aşamamız pişti. Şöyle pişti. Ben de onları şu delikli şeyle suyunu süzerek bir tabağa alıyorum.
Evet arkadaşlar, harika oldu. Evet arkadaşlar.
Şöyle. Elif bunları hemen yeme. Daha baharatını koyacağız ve daha sıcak şu anda. Kızgın yağdan çıktı.
Evet yani yemeyeceğim zaten.
Şöyle.
Bunlar Cheetos gibi çıtır çıtır olacak arkadaşlar.
Çıtır çıtır zaten şu an. Elle bak istersen.
Ama sıcak olmasın yani. Sıcaksa elim yanar.
Göstereceğim size.
Şöyle göstereyim mi ben? Hı? Abim ne derse onu yapıyorum.
Sen kamerayı <laughs> bozarsın falan şimdi. İş çıkarma başımıza. İyice yağını süzerek alıyorum.
<laughs>
Sese bak sese.
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Buf diyor sanki. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Ee, ben peçete alacağım. Onunla ellemeyi deneyeceğim. Çıtırsa oldu bu iş.
Gösterirsin sen, alıp böyle kameraya yaklaştırırsın peçeteyle. Pe- üfleye üfleye ye. Ama daha sade bu. Sade cips gibi oldu. Tuzunu koyduk, bu sade cips olacak. Birkaç tanesini tuzlu deneyelim.
Evet, güzel olur.
Birinci aşamamız bitti. Cips gibi oldu zaten. Ben ikinci aşama için yenilerini koyayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bakacağım. Ee, şey sert ve çıtır olduysa oldu bu iş demektir. Yaptık demektir. Şimdi bakıyorum şu an kıvrılıyor mu? Kıvrılmıyor. Arkadaşlar çok sert.
Çıtır bir cips gibi. Zaten cipsler kıvrılmaz, yumuşak değildir cips, değil mi Elif?
Evet, kıvrılmıyor. Şu an iyice bastırıyorum.
Bastırma sen istersen, eline al.
Düştü. Ya elime alırsam elim yanabilir.
Yok, onlar soğumuştur, soğumuştur onlar.
Yandı bile. Oh. Sıcak abicim, sıcak sıcak. Anlamıyor musun? Sıcak sıcak. Alamıyorum bile ya.
Arkadaşlar ben ikinci aşamayı koydum. Göstereyim size. Bakın şöyle. İkinci aşamayı koydum. Kızgın yağda pişiyorlar.
Ben yiyeceğim mi arkadaşlar?
Şöyle ben size göstereyim. Tuzlu tuzlu.
Mükemmel olmuş.
Hı hı.
Yanlışlıkla ben konuşayım.
Biraz daha pişmek isterdi sanki.
Evet. Diye.
Biz diğer aşamaları da yapalım. Sonra hep birlikte görüşürüz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Devam etmiyoruz. Bitiyor. Bitti. Açıkçası. Böyle. Ben devamını topluyorum. Cipslerimizin açık hıçkırık tuttu beni ya.
<laughs> Bence çok em, bilmiyorum. Çok çok.
Makarnalarımızın rengi değişti. Biraz.
Biz onları biraz em, kakaolu yapma.
Yo, olması gereken böyle zaten.
Kakaolu yapmaya çalıştık.
Yo, kakaolu yapmadık.
Şöyle göstereyim ben size.
Görünümü Çe- çevirmeden öyle değil, şöyle.
Şöyle göstereyim.
Hı. Yarısı beyaz, yarısı siyah.
Şöyle.